Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bir yayına daha. Cuma günü bülteninde size tam 7 adet maç hazırladım. Güvendiğim maçlar da var. Hem ideallerini hem de riskli oranlarını söyleyeceğim. Umarım güzel bir gün geçiririz. Çarşamba günü tek tek maç vermiştim. Rizespor'un karşılıklı gollerle üste taşınmasını. Perşembe günü doğru dürüst maç yok maalesef. Perşembe günü herhalde dinleneceğiz. Biz bunları nereden veriyoruz? Tabii ki Telegram grubundan. Telegram grubunun linkini de yorumların altına sabitleyeceğim. Oradan gelirseniz beklerim. Ücretsizdir arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Kısa bir video olacak. <clears throat> Hemen kısa kısa başlayalım. Çok böyle teknik detaya girmeyeceğim. Çünkü girersem yarım saati geçer. Sizleri de sıkarız. Gerek yok. Saat 19.30'da Fortuna Düsseldorf Hamburg maçı var arkadaşlar. Hamburg 3. Fortuna Düsseldorf 4. sırada. Hamburg ilk 3 için savaşıyor. Düsseldorf'un ise 4. 3.lüğe çıkma ihtimali var ama biraz zayıf. Eğer Hamburg'u burada yendiği takdirde bir ihtimal doğabilir. Dolayısıyla yenmek için oynayacaktır. Çünkü rakibi, birebir rakibi yenmek için oynayacaktır. Fortuna Düsseldorf'un zaten bir tane golünü bekliyorum. O cepte diye düşünüyorum. Tabii bunu yaparken de açıklar da verecek. Hamburg bu boşlukları değerlendirir. Hamburg da atar arkadaşlar. Buradaki ana bahsim karşılıklı gol var. Tabii bu maçın sadece karşılıklı gollü bir kalmayacağını, üste de taşınmasını bekliyorum. Yani bir tarafta bir taraf alırsa en fazla 2-1 alır diye düşünüyorum. Yüksek oran kovalayan arkadaşlar da 2-3 gol 1.92 oranıyla değerlendirilebilir. Ama benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var. İkinci maçımız Almanya 4. Lig. Hamstetten Bayern Münih'in gençleri. Burada tek tek tahminim olacak arkadaşlar. Deplasmanın ilk yarıdan bir tane golü. 1.32 oran açmışlar. Bence günün <clears throat> yanıltmayacak en güzel maçlarından biri. Kale maçımda bu olabilir. Tabii bunu yarın itibariyle karar vereceğim. Telegram grubunda oraya atacağım. Arkadaşlar son sırada bulunan ev sahibi düşmesi hemen hemen garanti gibi. Bayern'in gençlerinin de lider olma şansları hemen hemen yok gibi. Çünkü liderler aralarında 18 puan fark var. Bunun kapanması çok zor. Matematiksel olarak var tabii ama imkansız. Yani 6 maç yenilecek de diğer aralarındaki diğer rakipler de yenilecek de vesaire vesaire. Yani Bayern Münih'in gençlerinde lider olma şansları da yok. Dolayısıyla zaten her iki takım da açık futbol oynayan, bol gollü maçlar çıkartan takımlar. Kaybedecek bir şeyler yok zaten. Dolayısıyla <coughs> İsteyenler 2.5 üstüne de ama oran yok. Alınabilecek en tatlı oran deplasmanın ilk yarı bir tane golü. 1.32 değerlendirilebilir. Yanıltmayacağını düşünüyorum da. Saat 21'de Zwolle Utrecht gençleri var. Arkadaşlar oran bulamadım. 2.5 üstüne 1.10 açılmış. Evin galibiyetine oran açılmamış. Handikaplıya 1.19 açılmış doğru hatırlıyorsam. Yani burada alınabilecek tek seçenek 3.5 üst. Ya da ilk yarıdan 2 tane gol. Başka bir seçenek düşünemiyorum. Zaten oran da yok. Ama yurt dışından oynayanlar bu maça her iki yarıda da gol olur seçeneği var. Zaten normalde de bu Zwolle maçının kuponlara yer alacak bir durumu yok. Sadece riskli kuponlara işte ilk yarı 1.5 üstü. Handikaptan handikap 2. Daha doğrusu bir handikaptan 2, 2 handikaptan 1. Yani 3-0. Evin 3 golü ya da maçın direkt 3.5 üstü. Bunlar da artık riske değmez arkadaşlar. Ama yurt dışından oynayanlar her iki yarıda da gol olur seçeneği işaretlerse fena bir oran almazlar. Böyle bir maçım daha var. Bunu da ikisini bir kombinleyip YouTube kuponu yaparız. Saat 21'de Venlo Breda maçı var. Arkadaşlar hep söylediğim gibi şimdi tekrar ediyorum. Dünya genelinde korner açısından XG'si en yüksek Venlo'dur arkadaşlar. Dolayısıyla şu an bizim iddia sitemizde açık değil ama yurt dışında açıktır. Açarlar büyük ihtimalle zaten. Kaçırmayın. Venlo'nun 8.5 üstü, 9.5 üstü, 10.5 üstü artık oran ihtiyacınıza göre alın arkadaşlar. Korner'de bugüne kadar Venlo bizi hiç yanıltmadı. Umarım da yanıltmamaya devam eder. Aynı zamanda Venlo gollü maçlarda çıkartan bir takım. NAC Breda de aynı arkadaşlar. Bu maçın da gene karşılıklı gollerle üste taşınmasını, ilk yarıda gol olmasını, her türlü senaryoyu bu maçta bekliyorum. Hatta yurt dışında bazı siteler vardır. Aynı maça 4-5 adet kombin hazırlayabilirsiniz. Yani korner eklersiniz, ilk yarı gol eklersiniz, karşılıklı gol var ve üst eklersiniz. Bence tek maç oldukça güzel bir oranda verir arkadaşlar. Ama unutmayın ki Venlo dünya genelinde XG'si korner açısından en yüksek takımdır arkadaşlar. Bu da ana bahsimizin bir tane olabilir. Şu an için açık değil ama açıksa açılacaktır büyük ihtimalle. Açıksa da 8.5, 9.5 üstünü kaçırmayın derim. Hemen şurada hemen Bayern Münih maçı ilk yarı deplasman bir golü. Venlo maçına da korner 8.5 üstü, 9.5 üstü hangisi açıksa korner alalım. Bir de arkadaşlar hangisini alalım?
Oran tamamlamak için maksat MBS 3'ü tamamlayabilmek için Zwolle maçına da 2.5 üst ekleyelim. Herhalde bir 2'nin üzerinde bir oran yapar <clears throat> diye düşünüyorum. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Bir de az önce söylediğim gibi her iki yarıda gol olur seçeneği yurt dışından. Bayern Münih maçında her iki yarıda da gol olur. Zwolle maçında da her iki yarıda da gol olur. Yurt dışından oynayanlar için. Bu da bizim gene YouTube kuponumuz olsun. Bir diğer maçımız saat 21.30'da Eintracht Frankfurt'la Bochum karşılaşıyor. Arkadaşlar 10. ayda Bochum kendi evinde 3-0 kazanmıştı. Daha sonra Bochum Leipzig'i 1-0 yendi. Köln'ü 2-0 yendi. Güzel bir ivme yakaladılar. Ama Eintracht Frankfurt yani Konferanslar Ligi, hatta biraz daha zorlarsa belki UEFA Ligi'ne de katılmak için yani plan yapıyorlar. Büyük ihtimalle de burada Bochum'u yenerler. Çünkü bir ivme yakalayan takım bir süre sonra mutlaka düşüş yaşar bir rehavetten dolayı. Burada alınabilecek en tatlı, en güzel oran evin iki tane golüdür. Bence bu da bizi Cuma günü yanıltmaz diye düşünüyorum. <clears throat> Bir maçımız daha var. 21.45'te Belçika Ligi'nden Zulte Waregem Antwerp. Arkadaşlar bu maçta söylenecek hiçbir şey yok. Yani ligin son sırasında düşme hattında olan Zwolle ama özür dilerim Zulte gollü maçlar çıkartıyor. Cesurca oynuyor. Korkusuzca oynuyor. <coughs> Genelde de bize kazandırıyor. Burada her türlü senaryoyu bekliyorum. İlk yarıdan gol bekliyorum. Her iki yarıda da gol olur seçeneği bekliyorum. 2.5 üst bekliyorum. Antwerp'ten 2 tane gol bekliyorum. Burada alabildiğiniz her türlü seçeneği alın arkadaşlar. 2.5 üst olur. İlk yarı gol olur. Deplasman 2 golü gol olur. Yurt dışından oynayanlar her iki yarıda da gol atar seçeneği de diğer o kuponumuza da ekleyerek üçlü kombin yapabilir. Bunlara güveniyorum. Son maçımız saat 22'de Marsilya Montpellier. Arkadaşlar aslında deplasman şu anda 11. sırada. Bu sırayı hak etmediğini düşünüyorum. Çünkü güzel maçlar çıkartıyorlar. Gollü maçlar oynuyorlar. Cesurca oynuyorlar. Bu maçtaki benim ana bahsim Marsilya'nın 2 tane golü olacak. Bu maçta da ilk yarısından da gol bekliyorum. Hatta ilk yarısından da 1.5 üstü beklediğim bir maç. Riski sevenler Sistem kupon yapanlar ilk yarı 1.5 üstü deneyebilirler. Dediğim gibi gollü, güzel, keyifli bir maç. Çayımızı alalım, yudumlayalım, arkamıza yaslanalım, izleyelim derim. Bence gecenin en keyifli maçı bu olacaktır. Hatta çok böyle abartmak isteyenler 3.5 üstü bile alabilir. Çünkü ben iki takıma da güveniyorum. Gollü maçlar çıkaracaklardır. Arkadaşlar toplam 7 adet maç. Telegram grubumuzu hatırlatmıştım. Tekrar hatırlatayım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'a gelirseniz hepinizi beklerim. Ücretsizdir. Aynı zamanda kanalımız daha yeni. Beni abone olarak izlerseniz harika olur. Beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta olsa yorum bırakırsanız mükemmel olur arkadaşlar. Şimdiden yorum ve like atanların elleri dert görmesin. Bütün kuponları tutsun. Yapmayanlarınki de tutsun arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şans.